Şöyle doğal bir taşlar oluyor. Evet, e, Sıcak Çermik bölgesinde üç kuyumuz var. E, toplamda e, miktarda üç yüz litre. E, bunlar tabii özellikle termal turizm anlamında kullanılmakta. Bir de e, bir firmamız e, topraksız sera, yani jeotermal ısısından faydalanarak da e, bunu e, serada kullanmaktadırlar. Tabii e, buradaki yenilikler ve değişimlerle birlikte yeni talepler de olmaya başladı. Bunları da göz önünde bulundurarak da yeni bir kuyu açma konusunda karar aldık. E, buradaki ruhsat alanı içerisinde ve hedefimiz de bin metre artı iki yüz, eksi iki yüz civarda daha sıcaklığı yüksek, yani altmış derece olma ihtimali olan bir su arıyoruz, termal su. Burada maksat ve muradımız bu bölgede e, termal turizmle birlikte tarımsal üretimde, seracılıkta ümidimizin ve hayalimiz var. Bunu gerçekleştirmek istiyoruz. Hayalimizi gerçekleştirmek istiyoruz. E, ve e, inşallah burada beklediğimiz, arzu ettiğimiz e, sıcaklıkta ve miktarda su çıktığı zaman hakikaten burayla ilgili olağanüstü bir gelişmeler olacağını söyleyebilirim. Ve bunun devamında da inşallah bir e, organize ihtisas seracılık bölgesi planlaması da yapabiliriz. Bu suyun tabi rezervuarı durumuna göre. Dolayısıyla buradaki e, beklentimiz çok yüksek. Ümidimiz ve hayalimiz var buraya yönelik. E, Altın Sivas Sıcak Çermik e, termal turizmde iyi bir noktaya geldiğini söyleyebilirim. İki nitelikli yatırım var, termal tesis var. Buna yönelik e, bu bölgenin doğal yapısını muhafaza ederek Altınkale projemizi gerçekleştirdik. Geleneksel çadır alanlarını oluşturduk ve bundan sonra da ürünün biraz daha ticarileştirilmesi, yani tarımsal potansiyelini kullanmak açısından da e, yeni çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İnşallah buradan duamız, temennimiz, burada arzu ettiğimiz miktarda ve sıcaklıkta su çıktığı zaman buraya yönelik olağanüstü bir gelişmeler olacağını buradan müjdeleyebiliriz. İnşallah e, Sivas Sıcak Çermik'i hem termal turizminde hem görsel anlamında olsun hem de turizmde, şey, tarımda kullanacak bir hale getireceğiz inşallah. Ee, kısa zaman içerisinde bunu neticelendireceğiz. Duamız, temennimiz budur inşallah. Ee, şu an sekiz yüz altmış. sekiz yüz altmıştan
yüz altmış.